Çorum Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından bir şahsın İstanbul'dan Çorum'a uyuşturucu madde getireceği bilgisi alınmasının ardından şüpheli şahıs Çorum Şehirler Arası Otobüs Terminalinde çok sayıda uyuşturucu madde ile yakalandı. Edinilen bilgiye göre Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Çorum'a İstanbul'dan uyuşturucu madde getireceği bilgisini aldı. Şehirler arası otobüs terminalinde bir şüpheli şahsın üzerinde VSA çantasında 4406 adet sentetik ecza maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli şahıs hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan adli işlem başlatılarak çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak Çorum L tipi kapalı cezaevine gönderildi.